Şeref'le Defne nerede? Onları korkutmaya geldim. İkisini de korkutacağım. İşte evleri burası. Acaba nerede? İçeriye doğru gidelim bakalım. Nerede çıkacak bu çocuklar? Çocukların sesi buradan geliyor. Kesinlikle salonda olmalı bunlar. Oraya doğru gideceğim şimdi, onları bulmam lazım.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz anneciğim burada? Oyun mu oynuyorsunuz? Aa, bebekleriyle oynuyorlarmış. Ayıcık var, birinde de bebek var. Çocuklar siz ne kadar uslu uslu oynuyorsunuz ya. Çok akıllısınız. İyi yapıyorsunuz anneciğim. Aferin size. Ben bir su içip geliyorum anneciğim, tamam mı? Bekleyin beni burada. Çok susadım ben ya. Bir bardak su içmem lazım benim. Su içeyim. Nerede bardaklar? Bakalım bardak bulalım. Burada varmış. Şeref, Defne bekleyin. Geliyorum ben şimdi, tamam mı? Çocuklar suyumu içtim ben. Şeref, Defne. Şeref, Defne. Karton Nep gelmiş. Catnap gelmiş.
Tablet mi?
Catnap gelmiş. Catnap anneciğim.
Nereye saklanacağım?
Evet, mor hem de çok korkutucu. Nereye saklanacağız Şeref bilmiyorum ki.
Ben bebeği bırakacağım valla.
Bırak bebeğini. Defne, Zeynep nereye saklanacağız anneciğim?
Vallahi ben çiçeklerin arasına falan gireceğim.
Bebeğini de almışsın Defne. Nereye saklanacağız? Orayı sığamazsın Şeref. Nereye? Oraya mı gireceksin? Defne, Zeynep sakın çıkmayın. Sen de gir bari oraya gir anneciğim. Hemen girin oraya. Sakın çıkmayın, tamam mı? Sığabilecek misin oraya bebeklerinle? Sığamazsın ki, nasıl sığacaksın? Defne, Zeynep sakın çıkma. Dur ben bakıp geleceğim hemen, tamam mı çocuklar? Bekleyin siz beni burada. Sakın çıkmayın anneciğim. Şeref mutfağa girmiş bu. Mutfağa girmiş anneciğim, sakın çıkmayın tamam mı? Bekleyin burada. Hayır saçım bozulmamış, çok güzel duruyor anneciğim. Şeref sakın çıkmayın tamam mı? Mutfakta sakın burada kalın. Defne, Zeynep saklan, ayakların görünüyor. Ben de saklanacağım şimdi. Ne oldu Şeref, anlamadım. Tamam araban sende kalsın anneciğim. Defne, Zeynep ayaklarını da çek birazcık. Çok görünüyorsun sen ya.
Bu çocuklar burada yokmuş. Neredeler acaba? Salondalar büyük ihtimalle. Ben buraya neden geldim ki? Direkt salona gitmem lazımdı.
Çocuklar ben bir bakıp geleceğim tekrar, tamam mı? Şeref çok korkuyorum. Mutfakta Şeref salona doğru geliyor. Sakın çıkmayın anneciğim oradan. Ben de buraya saklanıyorum hemen, tamam mı? Koltuğun yanındayım ben. Sakın çıkmayın çocuklar orada. Beni burada göremez zaten. Şeref sen hiç görünmüyorsun. İyi tamam, çıkma oradan sakın Şeref, tamam mı?
Çocuklar nerede acaba? Ben onları bulmaya gelmiştim. Hiçbiri görünmüyor. Çocuklar neredesiniz?
Şeref, Defne, Catnap geldi. Sakın çıkmayın tamam mı anneciğim? Sakın sesinizi çıkarmayın. Çok güzel yere saklanmışsınız. Şeref sok kafanı aşağı doğru. Eğil eğil anneciğim. Defne, Zeynep sen de gir içeri. Göremezse evet. Göremez anneciğim, gir içeri. Gir sakın çıkma tamam mı?
Tamam oradan çıkma daha fazla Şeref, yoksa görürsen anneciğim. Olur, ben de perdenin yanına geldim. Tam perdenin arkasına saklanacağım. Sakın çıkmayın çocuklar. Şeref geldi. Sakın sesinizi çıkarmayın, tamam mı? Bizi arıyor şu anda. Defne Zeynep sakın çıkma, tamam mı anneciğim? Defne Zeynep orada mısın? Sakın çıkma, aferin sana anneciğim, sakın. Tamam mı? Şimdi gider o.
Bu çocuklar yukarıda herhalde. Bir yukarı çıkayım ben en iyisi. Çocuklar yukarıdasınız galiba. Sizi aramaya geliyorum. Sesleriniz geliyor bana. Siz burada değilmişsiniz. Ben sizi salonda sandım Şeref, Defne. Neredesiniz acaba?
Şeref, Defne herhalde yukarıya doğru çıkıyor anneciğim. Bizi yukarıda sandı. Sakın çıkmayın. Hala olduğunuz yerde kalın, tamam mı anneciğim? Hadi nereye gitsek acaba? Mutfağa mı gitsek Şeref? Olur mu? Hadi gelin Defne Zeynep. Kafanı vurma yavaş anneciğim. Hadi al, al bakalım. Hadi sen de çık oradan. Çık koltuğu da geri it anneciğim. Orada saklandığımızı anlamasın. Bizim yerimizi öğrenmesin. Defne Zeynep hadi mutfağa doğru gidiyoruz. Hadi Şeref mutfağa koş anneciğim. Koş gidiyoruz mutfağa. Çabuk çabuk. Gidelim hadi bakalım.
Patlamış sandım.
Kalın burada, sakın çıkmayın, tamam mı? Defne Zeynep bizi yukarıda sanıyor şu anda. Yukarı çıktı. Şeref kapat kapıyı. Kapat. Aferin, kalın burada bekleyin, ben geliyorum, tamam mı çocuklar?
Ha yok, ben bakıp geleyim mi?
Bak gel Şeref'cim nerede? Tamam mı? Bekliyorum seni burada.
Anne bunu ki. Anne kepek yukarıya doğru çıkıyor.
Evet yukarıya doğru çıkıyor anneciğim. Gelin buraya. Sakın çıkmayın buradan, tamam mı? Bizi yukarıda sandı ya, oraya gidecek o yüzden Şeref. O yüzden gidiyor yukarı anneciğim.
Değil mi?
Kitlemene gerek yok şimdi, ben çıkıp bakacağım anneciğim oraya. Siz bekleyin beni burada Şeref. Tamam mı?
Hayır. Birlikte bakalım mı?
Gitmem lazım ama Defne bakmam lazım. Bakar Şeref, bekle. Defne sen burada bekle abinle beni, tamam mı? Bekleyin siz kardeşinle, ben geliyorum şimdi anneciğim. Hemen geleceğim ben, tamam mı? Tamam bekleyin. Bekleyin, sakın çıkmayın çocuklar. Şeref, Defne, Catnap geri geliyor. Herhalde yukarıda bulamayınca bizi geri iniyor aşağıya. Defne, Zeynep, Şeref. Catnap geri geliyor anneciğim. Ay kapattı beni. Şeref, Şeref Catnap geliyor. Aa indi merdivenden. Şeref ne yapıyorsun? Açsana kapıyı anneciğim. Catnap geldi. Kandırıyorlar beni. Ay Şeref ne yapıyorsunuz siz? Beni orada bıraktınız anneciğim ya. Niye beni orada bırakıyorsunuz siz? Catnap geldi diyorum. Hala beni orada bırakıyorsunuz ya. Ne yapalım onu nasıl bir korkutabiliriz? Şeref buldum. Nasıl gideceğini buldum anneciğim. Siz... Evet çek Defne Zeynep. Aferin. Patlatacağız Şeref, yoksa gitmeyecek. Bekleyin ben şimdi.
Tamam kendim patlattım.
Şimdi size bir tane iğne getireceğim, tamam mı anneciğim?
Ben kendim ama.
Tamam sen patlatacaksın, bekle. Bakayım nerede?
Şeref salonda koltuğun orada bizi arıyor anneciğim. Sakın çıkmayın çocuklar, tamam mı? Bekle beni burada, gel. Gel sana bir tane iğne vereceğim ben şimdi Şeref, tamam mı?
Anne kulağımı anne, aa.
Sen kulağını kapat.
Defne patlatsana mı?
Sen patlat hadi, sen abisi, sana güveniyorum ben, hadi Şeref.
Defne
Sen korkmazsın Şeref. Hadi sen yaparsın anneciğim ya, korkmazsın.
Ben korkuyorum.
Hadi hadi git salona.
Aa, patates ediyor.
Ne yapıyor?
Kulaklarımı pat kapatamıyorum.
O normal anneciğim, yapacak bir şey yok. Hadi sen çok seviyorsun balon patlatmayı. Defne Zeynep sen de bekle abinle.
O kadar da çok sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Hadi bakalım patlat bakalım hadi Şeref.
Çekilin.
Patlat. Salona, salona kaç kaç, mutfağa kaçın. Kaç Defne Zeynep, Şeref kaçın. Kaçacak şimdi, gidecek çocuklar, tamam mı?
Ben korkmuşum ki.
Atlattık Defne Zeynep ya. Korktun mu Şeref?
Patlat, patlat.
Aferin size ya, balonu patlattık. Gidecek mi acaba Şeref? İğneyi sen ver bana anneciğim. Ver ver, bir yerine batar acır anneciğim. Kanar sonra bacaklarım, biliyor musun?
Anne ben de buraya bakayım.
Gitmiş midir acaba? Ben bakayım.
Kanal.
Git bak gel bakalım, gitmiş mi anneciğim?
Gidiyor, nereden çıkıyor?
Gidiyor mu Şeref?
Pata pata.
Süper. Defne Zeynep gidiyor, sessiz olun tamam mı? Bekleyin çocuklar burada, sakın çıkmayın. İğneyi yukarıya mı koyayım? Yok, yerine koyacağım, sonra düşürürüz, batırırız bir yerimize yanlışlıkla, değil mi? Şeref git bak bakalım gitmiş mi anneciğim?
Sonra de iğne yapar bir şey değil mi?
Ay çok acır.
Gitti.
Gitti mi? Çocuklar hadi gidelim. Defne oyuncakların nerede anneciğim? Hadi gidelim artık sonra. Ben de iğneyi yerine bırakayım çocuklar, bekleyin geliyorum tamam mı? Şeref, Defne geçtiniz mi içeri? Oyuncaklarını almayacak mısın Defne Zeynep?
Anne bunun da mor.
Aa, balona ne oldu öyle? Beyazdı o balon.
Ben boyadım.
Boyadın mı? Aa, nasıl boyadın Şeref onu?
Anne anne Defne keçi karnı var ya.
Ha, kalemle boyadın. Hadi gel bakalım Defne Zeynep. Gitmiş. Oh be. Defne Zeynep gördün mü? Balondan korktu ve gitti. Şeref gitti. Aferin size çocuk.